Her yanımı sardı korona kolu.
Alanya'da renkli kişiliği fanatik Trabzonspor ve Alanyaspor taraftarlığı ile tanınan Karadenizliler Derneği eski başkanı Mehmet Balıkçı, pandemiye dönüşen koronavirüs için yaptığı besteyi seslendirdi.
Her anı dolu, milletçe evdeyiz, Rizeli oğlu. Var gücüyle saldırdı virüsün oğlu. Korona Türkiye'ye anam hükümdar olmaz. Evdedir hayatın anahtar yolu. Korona Türkiye'ye anam hükümdar olmaz.
Balıkçı'nın sosyal medya hesabından paylaştığı video büyük beğeni aldı.
Devlet seferberdir milleti için, canını alacak korona itin. Sabuna dokunun sıvılar için, evde kal Türkiye'm, yarınlar bizim. Var gücüyle saldırdı virüsün oğlu. Korona Türkiye'ye anam hükümdar olmaz. Evdedir sağlığın anahtar yolu. Korona Türkiye'ye anam hükümdar olmaz. Aileni düşün, kendini düşün. Artık zararlıdır bize öpüşün. Kayı selamıyla sizde görüşün. Evinde kal sevgiyi sizde bölüşün. Var.